Şimdi beni niye çekiyorsun?
Anne yok burada.
Anne ne yapıyorsun? <laughs> Seni çekeceğim tabii ki.
Çekme beni.
Niye çekeceğim?
Anne yok burada.
Burada neyimiz var?
Burada yok.
Yok orada değil, bu köşede.
Közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber.
Ha, burada.
Evet, biber soyuyorum. Közlenmiş biber.
Biber soyuyoruz. Bahçeden teremizi topladık. Tabii annem topladı, ben toplamadım.
Evet. Topladım.
<laughs> Sarımsak,
Sarımsak, domates,
Şimdi bak bunun mekanizmasında sıkıntı var ya.
domates, turp, roka, ıspanak.
turp, tere, roka.
Bunlar da ıspanak. Bunlar da cacık yapacağız birazdan. Taze biber. Sarımsağı dış kısmındaki kabuğu soyuyoruz. Fazlalığını çekiyoruz. Ve bunları doğruyoruz. Bu arada annem diyor ki közleyip buzluğa attığınız biberlerin kabukları daha çabuk soyuluyormuş. Yani buzluk stoğu yaparken biberleri soymadan koyarsanız eğer, bunların hepsini yani 2 dakikada soyduk.
Koymadan.
Gerçekten daha kolay soyuluyor bu arada, deneyin. Şimdi bunları böyle ufalttık. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Sıç.
Biraz daha aşkım, biraz daha.
<laughs> Aşkım birazdan. Şimdi bu sarımsakları da bunun içine ufaltıp koyacağız. Bu şekilde yaptık. Şimdi bunu bir kaseye alıyorum. Bugün ızgara tavuk var. Onun yanında yiyebileceğimiz şeyleri yapıyorum. Bunun içerisine tuz, nar ekşisi, zeytinyağı ve limon. Bunu karıştırıyoruz. Bu kadar. İsterseniz bunun içine domates, pişmiş domates, maydanoz falan da koyabilirsiniz. Ama biz böyle daha çok tercih ediyoruz. Cacığımızı yapacağız. Ispanakla türlü iddialar var. Ne diye soracak olursanız. Annem diyor ki tuzla ov. Babam diyor sıcak suya koy çek. Tamam anne. Şimdi bu kadar çok oldu sanki. Neyse. Yapabiliriz ama. Bu şekilde üstesinden geldik, evet. Bu şekilde ufalttık. Şimdi bunu tekrar aynı kabın içerisine alıyorum. Üzerine sıcak su dökeceğim. Kaynar da olur da bu çok kaynar sayılmaz. Canı yok yani. Bunun birazcık sıcak suda beklese hemen pişiyor. Kaynar su koyarsanız tabii elinizi sokmayın siz. <laughs> Hemen pişti bakın. Şimdi bu kenarda beklesin biraz sıcak suyun içinde. Şimdi buna bir tane sarımsak Hatta 3 tane de koyabiliriz. Çünkü cacığa bence yakışıyor yani, bilmiyorum. Sarımsak yemeyenler biraz beni şaşırtıyor. Bu arada siz de evinizde saksılarınızda taze sarımsak yetiştirebilirsiniz.
Tamam.
Yetiştirebilirler.
Aşkım bir şey söylesene.
Sanki bir tiye aldım. Yetişir ya arkadaşlar. Çok az ya, küçük bir diş bile koysanız tutar yani. Ekim zamanları ne zaman olması lazım? Bundan bir ay önce yani Ekim, Kasım gibi. Bu arada bu ıspanağın içinde birazcık ısırgan otu falan da var. O yüzden da ot var falan <laughs> diye yazan arkadaşlar olursa. Evet, ot var arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzu getirdim ama bu da görünüyor mu? Evet. İçinden birazcık maya çekeceğim. Yoğurt mayalamak için. Bu ev yoğurdu. Şimdi bunu iyice çırpmamız lazım ki böyle cacığın içinde kütür kütür kalmasın. Şimdi içine böyle tabi tadına bakacağım ama yarım kaşık tuz. Doğradığımız taze sarımsakları içine bunu sıkıyoruz ve içine atıyoruz. Bu cacığımız hazır. İsteyen istediği gibi yapabilir. Biraz daha kalın, biraz daha ince. Bence. Tuzu çok azmış. Biraz daha cıvık sevenler daha fazla yoğurt koyabilirler. İçerisine biraz yeşil yağ koyacağım. Bu yeşil yağın içerisinde de taze soğan yaprağı, sarımsak yaprağı, ıspanak, maydanoz, bol nane. Aa, nane. Dur. Onu unuttuk. Nane koymamız lazım. Bu kadar benim nanem var. Şöyle ufalıyorum. Hem kokusu daha iyi çıkıyor hem içine karışmış oluyor.
Şu an mükemmel. Şimdi burada tavuğumu ben dinlendiriyorum. Tavuğumun terbiyesini yapacağım. İçerisinde sirke, limon ve bolca tuz var. Bunlar mikrobu ve kokuyu alıyor, öldürüyor. Siz de deneyin. Bu arada geçen gün bir şey oldu. İrmik tatlısı videomun altında çok öfkeli bir tane abla var. Eğer beni izliyorsan abla, sana şunu söylemek istiyorum. Neden sana ısrarla cevap vermeme rağmen benim sana verdiğim cevabı görmeyip bana sinirlendin? Konuyu şöyle anlatayım daha. Ben irmik tatlısı videosu paylaştım. Açıklamalarına da içine ne kadar ne var tarifi verdim. Ablanın bir tanesi ne kadar irmik koydun? İşte ne kadar irmik koydun, niye söylemiyorsun? Falan filan diye yazmış. Ben de bu yorumu 2-3 gün sonra falan gördüm. Sonra altına da yazmışım ki ya işte sanırım görmemişsiniz. Aslında açıklamaları yazmışım ama 500 gram irmik var. Bana tekrar yorum atmış, tamam mı? Ben bu yoruma cevap verdikten sonra bir daha kendisi şey yazmış bana. Ben yorumlarda ilk şey demişim işte sizce nasıl olmuş falan diye bir şey sormuşum. Abla orada şey demiş. Ne kadar irmik koyduğunu neden söylemiyorsun? Bir de utanmadan sizce nasıl diye soruyorsun falan filan. Baktım böyle. <laughs> Yani cevap verdim aslında. Abla beni izliyorsan eğer ki 500 gram irmik koydum. Çok komikti yani şahsen. Ya bayağı komikti hatta. Yani sana cevap veren bir insana neden hani cevap vermemiş gibi davranıyorsun? Hani neden? Hayır, yorum yapacak kadar bilgin var ama sana verilen cevabı görmeyecek kadar bilgin yok mu? O zaman telefonu kullanmayabilirsin <laughs> bence. Ama çok tatlısın. Sonra bu sarımsakları tuzla beraber eziyoruz. Neden tuzla eziyoruz derseniz şöyle bir şey bir söyleyeyim. Tuz sarımsağın kaymasını ve uçmasını engelliyor.
Başladı. Şişesi 5 başını
Sağ ol.
Niye?
Teşekkürler.
döndürdü.
Çok güzel bir şey ya.
İstediğim.
Bak şimdi yoğurt.